Ciddi fikir ayrılığı çok önemsemiyor gibi. Bu algı doğru mu sizce? Yani Türkiye bu yönde mi?
Yani bu noktada Türkiye Avrupa Birliği tarafından yalnız bırakıldığını düşünüyor. Yani hatta benim bununla ilgili temel bir öngörüm var. Yani sanki Avrupa Birliği Yunanistan'ı bir proxy devlet gibi kullanmaya çalışıyor. Hangi manada? Türkiye'yi içine almadığı Avrupa Birliği'nin deniz sınırlarını çizmeye çalışıyor gibi bir şüphe fotoğrafı var. Şimdi bir yandan Türkiye'yi istikrarsızlıkla kendi istikrarı arasına koyuyor. Bununla ilgili işte mülteciler üzerinden bir takım anlaşmalar yapıyor. Ama son derece sorunlu bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Bir diğer tarafıyla da Türkiye'yi dışında bıraktığı Avrupa Birliği'nin münhasır ekonomik bölge anlaşmaları üzerinden deniz sınırlarını belirlemeye çalışıyor ve burada Yunanistan'ı kullanıyor. Şimdi bu aslında aynı zamanda Avrupa'nın güvenliğiyle, Avrupa'nın gelecekteki jeopolitik yaklaşımıyla ilgili son derece üst bir fotoğraf üretiyor. Şimdi çünkü özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Birliği ile ilgili ortaya koymuş olduğu yaklaşımlarda son derece büyük değişimler söz konusu. Yani ne yapıyor? İşte diyor ki benim diyor gayri safi milli hasıla %2'sini ödemiyorsunuz diyor. Ben askerlerimi çekiyorum diyor. Yani %27 askerini çekeceğini Trump ilan etti. Yani onun da öyle bir temel eğilimi var. Şimdi bir diğer tarafıyla Macron bu cümleleri çok kurdu. Biz dedi işte Avrupa'nın güvenliğini yeniden düşünmeliyiz. Rusya ile beraber çalışmalıyız. İşte NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti. Bunlar hamasi cümleler gibi gözüküyor. Ama hamasi cümleler değil bunlar. Şimdi bir diğer tarafıyla Moskova'nın denklemdeki yeri. Şu çok şaşırtıcı bakın. Wagner şirketi Libya'da faaliyet gösterirken buna Amerika Birleşik Devletleri çok ses etmedi. Ama Rusya'nın jeopolitik aygıtları Libya'ya gelmeye başladığı zaman gerek Amerika Birleşik Devletleri, gerek İngiltere, gerekse NATO son derece üst perdeden karşılık verdi. Tepki gösterdi. Yani neden bahsediyorum? Bu Rusya üzerinden İran, Irak, Suriye, Suriye'de Mühemim'de MiG-29'ların ve Su-24'lerin kuyruk numaralarının, boyalarının, bayraklarının değiştirilmesi ve Su-35'ler eşliğinde Libya'ya, Cufra'ya gelmesi büyük bir infiale sebebiyet verdi. Sesi kim çıkarttı? İngilizler çıkarttı, NATO çıkarttı ve Amerika Birleşik Devletleri çıkarttı. Ama ilginç bir şekilde Almanya ile Fransa tepki vermediler. Şimdi bu çok ilginç bir fotoğraf. Şimdi Avrupa'nın jeopolitik yaklaşımlarıyla ilgili bir bakış açısı, bir perspektif farklılığı mı ortaya çıktı? Şimdi buna dair çok önemli emareler var. Yani bu ilan edilmiş bir şey değil. Ama açıkçası daha sonra Rusya'nın Sukutları geldi Libya'ya. Hatta S-300, S-400'ler geldi. Elektronik harp sistemleri geldi. Karadan denize füze savarları geldi. Almanya ve Fransa buna hiç ses etmediler. Hatta Amerika tepki verdi biliyorsunuz. Dedi ki siz İrini operasyonunu hep Türkiye için mi kullanıyorsunuz dedi. Yani Rusya'nın Libya'ya silah yığmasında yoksunuz. Tepki vermiyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Suudi Arabistan'da, Mısır'da tepki vermiyorsunuz ama Türkiye'ye tepki veriyorsunuz. Şimdi işin böyle bir boyutu var. Yani Doğu Akdeniz'in jeopolitiğiyle ilgili, Afrika'nın geleceğiyle ilgili, Avrupa'nın güvenliğiyle ilgili bir denklemin içerisinde bu karşı karşıya kalmış olduğumuz fotoğraf. Buradan bakılması bence çok daha önemli. Bir diğer tarafıyla enerji hatlarının şekillenmesi meselesi. Yani EİSMET başta olmak üzere dünyanın geleceğinde, refah geleceğinde veya güvenlik geleceğinde son derece önemli parametreler içerisinde barındıran enerji koridorları şekillenmesiyle ilgili Doğu Akdeniz üzerinden yaşanan kıyasıya bir rekabet var. Hem kaynaklar hem hatlar. Böyle olunca fotoğraf son derece karmaşık. Şimdi burada Almanya ve Fransa'nın Türkiye'ye biçtikleri rol, bu rolle ilgili Türkiye'nin şüpheleri, kaygıları ve tepkileri var. Yani Türkiye hiçbir zaman Avrupa'dan ve Almanya'dan, Fransa'dan, NATO'dan kopacak bir eğilim içerisinde değil. Batı'dan kopma eğilim içerisinde değil. Yani sonuçta Türkiye buranın son derece önemli bir güvenlik bölgesi, işbirliği bölgesi, bir refah ve işbirliği bölgesi olduğunun farkında. Ama bu noktada Türkiye Batı tarafından yalnız bırakıldığını, Almanya ve Fransa tarafından yalnız bırakıldığını, hatta arkadan vurulduğunu düşünüyor. Bu mesele özellikle Suriye'de, Irak'ta kendisini çok gösterdi. Yani Türkiye'nin parçalanmasına ahdetmiş, üniter yapısını tehdit almış bir terör örgütüyle Fransa'nın, dolaylı yoldan belki Almanya'nın, Almanya çok renk vermedi. Onun hakkını vermek, teslim etmek gerek. Ama Fransa'nın özellikle bu YPG PKK meselelerinde çok doğrudan topa girmesi, Türkiye'ye rağmen topa girmesi Türkiye'yi çok rahatsız etti. Şimdi bununla da ilgili bir mücadele var. Yani bu husumetin, bu düşmanlaşmanın, bu karşıtlaşmanın altında kökeninde aslında bu YPG PKK meseleleri son derece etkili. Yani bu noktada düşünsenize müttefiksiniz ama müttefiksiniz ama ne oluyor? Sizin üniter yapınıza yönelmiş bir örgütü ölümüne destekliyorsunuz. Siyasi anlamda işte diğer bölgedeki partnerlerle işbirliğini sağlamaya çalışıyorsunuz vesaire. Hele hele Irak'la Suriye sınırı fiilen ortadan kalkmışken. Böyle olunca güvensizlik had safhada. Bu neye sebebiyet verecek? Bakın benim kaygım şu. IŞİD ortaya çıktığı zaman oluşan türbülansa bir bakın, istikrarsızlığa bir bakın. Şu andaki fotoğraf bunun kat be kat büyüğü. Yani bunu ümit ederim ülkeler doğru hesaplıyorlardı. Çünkü bu istikrarsızlık öyle kolay kolay altından kalkabilecek bir istikrarsızlık değil kapıda bekleyen. Yani bu noktada bence istikrarsızlık üzerine oynamaktan ziyade istikrara oynamak çok akıllıca. Bu noktada Türkiye'nin rolü çok büyük. Türkiye gibi bir ülkenin istikrar kuşağının içerisinde yer alması son derece önemli. Yani bu geçmişte bununla ilgili çok önemli fotoğraflar var. Ümit ederim Avrupa Birliği, Almanya ve Fransa bunu görür. Ümit ederim görür.
Çok kısa bir cevap rica edeceğim. Almanya'nın rolünü nasıl buluyorsunuz Türkiye-Yunanistan gerginliği?
Yani Almanya bir kere çok önemli bir adım attı. Yani özellikle şimdi bakın yani Avrupa Birliği ile ilgili inisiyatif eksikliğiyle ve yoksunluğuyla ilgili çok önemli eleştiriler var. Hem içinden hem dışından. Yani çok geri kaldığına, hatta ordularının bonsai ordulara dönüştüğüne dair büyük eleştiriler var biliyorsunuz. Şimdi böyle olunca Almanya'nın bu Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanmakta olan gerilime müdahil olması son derece önemli bir diplomatik başarıydı. Yani hatta cümle şuydu, savaşa engel olduk dediler. Yani Türkiye ile Yunanistan arasındaki işte 3 hafta, 2-3 hafta önce yaşanan Meis Adası ve Meis Adası'nın güneyi ve doğusundaki Navtex ilan edilen bölgeyle ilgili ortaya çıkan risk fotoğrafında savaşı engelledik. Gerçekten de o gece büyük bir gerilim ortaya çıktı biliyorsunuz. Yani Yunan Genelkurmay Başkanı işte hemen direkt ülkesine döndü, Kıbrıs'taydı vesaire. Ve iki ordu da teyakkuza geçti bir anda. Şimdi Almanya müdahale etti, arabulucu oldu. Sayın Merkel son derece önemli bir vizyon üstlendi, misyon üstlendi ve bir diplomatik sürecin kapısı aralandı. Almanya'nın sağlamış olduğu katkıyla birlikte. Ama çok ilginç bir fotoğraf ortaya çıktı.
Bu diplomatik kapı aralanmışken aralanan bu diplomatik kapıyı fırsat olarak değerlendiren Yunanistan Mısır'la bir anlaşma imzaladı. Şimdi sorumuz şu. Almanya bu işin neresinde? Almanya Yunanistan tarafından kullanıldı mı? Yoksa Almanya Yunanistan'a böyle mi davrandı? Yani bir şüphe ortaya çıktı. Şimdi Sayın Erdoğan'ın cümlelerine bakarak konuşuyor. Sayın Erdoğan şöyle bir cümle kuruyor. Ben Yunanistan'a güvenmiyorum. Ben size güveniyorum diyor. Bu cümle bizim için temel karine. Yani çünkü bununla ilgili yapılan temel açıklama bu. Ama açıkçası burada Almanya'nın eğer Almanya kullanıldıysa Almanya'nın ortaya koymuş olduğu bu vizyon ve misyon birileri tarafından kullanılmışsa bunun da açıkçası Almanya tarafından ifade edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü ortada güvensizliğe sebebiyet verecek veya ortada zaten var olan sıkıntılar var. Bu sıkıntıların derinleşmesi sebebiyet verecek bir risk fotoğrafı ortaya çıktı. Bu anlamda açıkçası Yunanistan'ın Mısır'la Almanya'nın dahil olduğu bir denklemde Mısır'la bir münhasır ekonomik bölge anlaşması imzalaması şu soruyu akla getiriyor. Almanya bu denklemin neresinde?
Gayet iyi.